Evet. Miramar haritasındaki ikinci maça hoş geldiniz. Oyunun dördüncü maçı Rusya 2-1 öne geçti Türkiye takımına karşı. Alan sürekli Rusya'ya verdi. Sürekli alan konusunda dezavantaj yaşadık dostlar. Her ne kadar dezavantaj yaşıyor olsak da bu maçı kazanmak için son şansımız. Önümüzdeki iki maçı almamız gerekiyor kazanmak için. Önümüzdeki iki maçı kazanırsak maç bizim. Rusya'nın ise kazanmak için tek bir maç kazanması yeterli. Hiçbir şey için geç değil. Son şansımız da olsa bu maçı kazanacağız. Evet, Ruslar Hacienda taraflarına doğru ilerlediklerini görüyorum. Yine Los Leones'e doğru oynayan Rusya oyuncuları var. Sadece tek isteğim bir kez olsun alanı bize vermesi. Bir kez olsun, sadece bir kez alanı bize vermesini istiyorum. Dicey bu arada yere düştü. Paraşütü galiba koptu. Talihsizlikler talihsizlikleri getiriyor dostlar. Şöyle bakıyorum. Alan birazdan belli olacak. Yaklaşık bir dakikası var alanın. Alan verdiğinde acaba nereye verecek alanı? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü bu son şansımız. Bu oyunda dezavantajlı olursak kaybedebiliriz yani. O kelimeyi kullanmak istemiyorum ama elimizden gelenin en iyisini yapmamız lazım. Elimizden geleni ardımıza koymamamız lazım dostlar. Evet, şöyle bakalım oyuncularımıza, loot bölgelerindeki oyunculara. Pecado'daki oyuncularımız lootlarına devam ediyor. Oy, çok güzel, çok güzel, mükemmel oldu sonunda be PUBG ya. Sonunda bize verdi alanı. Bu maçı kazanmamız lazım işte. İşte bu maçı kazanmamız lazım. Bravo, teşekkür ederim PUBG. Dördüncü maçta sonunda alanı bize verdi, ilk alanı. Şimdi şu da tehlike. Hani alanın her yerini tutmaya çalışırken takımımızı çok dağıtabiliriz. Ekiplerimiz çok dağılabilir. Rakip teker teker avlayabilir ekiplerimizi. Bu da çok tehlikeli bir durum aslına bakarsanız. Bakın en alttan gelecekler. En alttan sahil yolundan şuradan girecek Rusya takımı. Valle del Mar'dan girecekler dostlar. Valle del Mar çok tehlikeli olacak. Ve El Pozo tarafından girecek başka bir takımları da var. Ruslar için aslına bakarsanız Los Leones tarafında biz olsaydık ve oraya ortalamış olsaydı çok avantajımızdaydı ama bu avantajı kolay bir şekilde Ruslar bertaraf edebilirler. Çünkü burada yüksek dağların etraflarından rotate atmaları çok kolay. Aynı şekilde buradaki yüksek dağların etrafından da kolay rotate'ler atabilirler. Ama sözün özü alan bizde. Belki de ilk alan oyunun en önemli alanı. İlk alana sahip olan takım daha fazla loot yapıyor, daha kolay rotate atıyor, risksiz rotate atıyor, bir arada takılabiliyorlar. Böyle avantajları var ilk alanın. Ve 3 oyundur bu ilk alan hep Ruslara gitti. Hep Rusya takımına gitti bu ilk alan. 3 oyundur. İstisnasız. Yaklaşmaya başladı Rusya takımı. Dağların eteklerinden geliyorlar bu bölgeye doğru.
Yoğunluğu yukarıya vermişler. Bölgede görüyorsunuz Rus oyuncuları. Gitgide sayıları artıyor bu tarafta. Aşağı taraftan gelenleri de var. İkiye bölünmüşler yine Rusya. İkinci alan yukarıya ortalarsa yukarıya hareket edecekler. Aşağı ortalarsa aşağıya hareket edecekler. Şu bölgeye geçebileceklerini sanmıyorum. Çünkü çok riskli olur Ruslar için. Oyun avantajımıza. Duvarımızı, sırtımızı duvara verdik mi gerisi kolay. Sırtımızı, arkamızı yaslandık mı gerisi kolay. Ruffle'ın aracı bir takla atıyor orada. Aman diyelim Ruffle, dikkat et. Aman diyelim, çok dikkat. Alan kapanıyor. Ruslar orta bölgeden de ilerlemeye çalışıyorlar bu arada. Bir oyuncularını gönderiyorlar. Birileri var mı bu bölgelerde diye. Benzinliğe kadar ilerledi Rusya takımı. Ufak ufak giriyorlar alana. Ama çok alan ortasına yaklaşamıyorlar. Bölgede iki oyuncumuz bulunuyor. Tepelerine çıkarlarsa çok zor. Çok zor durumda kalırlar. Şu tepeye oynayacak ama Rusya takımı. Bu dağın tepelerine oynuyorlar El Pozo'nun etrafına. Evet, buraya biriktiriyorlar birliklerini. Diğer ekipleri de aşağıdaki yoldan geliyorlar. Benzinliğe kadar ilerlediler. Monte'yi bıraktık. Monte'nin dağlarına çöktük. Bizim ekip arazi oyununu seviyor. Arazi oyunu bizim işimiz. Şu an alan içerisinde büyük şehirde kalmadı nereden baksanız. Arazi oyunları bizim işimiz olduğu için biz bu işi rahat bir şekilde avantajımıza çevireceğiz dostlar. Buradaki Rus oyuncularını darlıyor takımımız. Darlamaya devam ediyoruz. Alttan girmeye çalışanlar var bu arada. Monte'ye ilerliyor Rusya takımı. Arazi oyunu çok sevmiyorlar. Şehir oyunu seviyorlar. Monte'ye ilerliyorlar ufak ufak. Birer birer ilerliyorlar Monte tarafına doğru. Alan ortasına doğru yaklaşıyor Ruslar. Bu bölgede bayağı kalabalıklar dağın etrafında bu arada. Oyuncularımızın arkasına geçemeyecekler. Orada da bir ekibimiz bulunuyor çünkü. Aşağı taraftaki Rus oyuncuları da buradaki ekibimizi darlamaya çalışıyorlar. Alan evet bizde. Bizde hiç sıkıntı yok. Aşağı taraftaki ekibimizde olacak ama Ruslar şu bölgede alanı ortasına gelebilirler şuraya koşarlarsa. Şuraya biraz oyuncu göndersek çok tatlı olur bu arada. Evet, Ruslar harekete geçecekler dostlar. Evet, harekete geçiyorlar. Bütün kuvvetleriyle Rusya bu taraftan yukarıdan arkamıza çıkacak. Şuradaki ekibimizi oynayacak Rusya buradan. Bu arada bir oyuncularını düşürmeyi başarıyoruz o bölgede ve yazıyoruz. Çok güzelsiniz. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Yoldan geçen oyuncuları da düşürüyoruz, araçla geçenleri. Çok güzelsiniz. Bravo gençler. Bravo çocuklar. Çok güzelsiniz.
Düşürüp yazıyoruz. İki oyuncu kaybetti bile Rusya şimdiden. İki geriye düştüler bile iki oyuncu sayısıyla. Ve rotate'lerini yarıda bölmek zorunda kaldılar. Daha genişten, daha dıştan, alan dışından ilerlemek zorunda kalıyor Rusya. Alan ortasına bindirme yapıyorlar ama bu bahsettiğim araziye yoğunlaşıyorlar. Buradaki ekipleriyle. Buradaki iki oyuncumuzu darlıyorlar. Aşağı taraftan. Yukarı tarafta bizim ekiplerimiz konuşlanmışlar. Pozisyonumuzu tutuyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bu maçı kazanacağız. Bu maçı kazanacağız. Oyun şu an lehimize. 2 kill aldık bile oyun başından. Oyun başından 2 killimiz var bile çoktan. One Days ve ekibi buraya geldiler. Rusya'nın bu tarafa geçmesini önlemek için. Ruslar en dıştan, alanın dışından dolanmaya çalışıyorlar. One Days burada teker teker darlıyor Rusya oyuncularını. Ruslar bir oyuncusunu araçla ezdiler. O da güzel. O da güzel. Mükemmelsiniz. Bu taraftaki bölgemize rush gelebilir ama hiç riske atmıyorlar. Dıştan dolanıyorlar. Pecado'ya kadar gitti Ruslar. Pecado'ya kadar geniş aldılar. Ama işte şuralara birazcık tutsaydık çok tatlı olurdu. Go Ahead bir kişiyi düşürmeyi başardı. Yazabilecek mi bu arada Go Ahead? Yazamaz galiba çünkü karşıda coverları var. Rusya takımından yerde olan oyuncuya hemen bir gidelim. Yazılabiliyor mu? Bir oyuncuyu daha düşürdük bu arada. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Bravo. Üstünlüğümüzü kuruyoruz dostlar. Bu maçı alırsak bu gazla bizim takım gider zaten. Bu gazla bizim takım çok rahat gider. Çok rahat alırız bu maçı. Dıştan dolanıyor Rusya. En dıştan dolanıyorlar ama bir oyuncularını bırakmışlar bu bölgede. Bizimkiler drop'a gidiyor. Drop'a giden oyuncularımızı darlayacak buradan Rusya oyuncusu. Aman diyeyim düşmeyin, vermeyin o kill'i. Adama kill vermeyin çocuklar. Ha, darlayamaz çünkü arazi var. Arazi avantajımız var orada. Drop'u alabileceğiz. Buradaki iki oyuncumuza dört bir yandan taciz atışında bulunuyor Ruslar. Ama en yüksek bölgede biz bulunuyoruz. Yükselti bizde. Bir sonraki alan bizim bölgeye verdiği takdirde kıyıma uğrayacaklar. Ama dua ediyorum şöyle vermesin. O zaman biz kıyıma gideriz işte. O zaman oyun biter. Şöyle verirse bir sonraki alanı kesinlikle oyun biter. Ruslar buraya yerleşti çünkü. Yani nefesimizi tutacağız. Dua edeceğiz alan bu tarafa versin. 25 saniye. Yani maçı kazanıp kaybetmemizi belirleyecek olan olaya 25 saniye var arkadaşlar. 25 saniye. Shift yaparsa buraya bittik. Shift yaparsa bittik. Kesin söylüyorum bittik yani. Ama dileğimizi iyi dileyelim. Çom ağzımızı açmayalım ve alan bize versin. Alan bize versin artık şu oyunu. Hadi bakalım. Ve çok güzel, güzel, güzel. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi. Çok iyi, alan bizde. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadan ekibimiz dolanıyor arkalarına bu bölgede zaten.
Hiç sıkıntı yok dostlar. Alan bizde. Rusya buraya biriktiriyorlar bütün kuvvetlerini, Rusya takımı. Tek korkum ne biliyor musunuz? Şu aradaki arazi. Onlara verirse biz koşmak durumunda kalabiliriz ya da kafa atmak durumunda kalabiliriz bu araziye. Aslına bakarsanız şu evlere bir oyuncu göndersek bu durumu da bertaraf etmiş oluruz. Bu durumdan da yırtmış oluruz. Şu evlere adam gönderebilirsek. Bu evlere birkaç oyuncu göndermemiz aslında zor değil ya. Yaparız bence. Gönderebiliriz bu evlere adam. Bu evlere adam göndeririz bence. Çok zor olmaması gerekiyor. Aman diyelim çocuklar, aman diyelim. Arazi oyunları Türkiye'nin arkadaşlar. Arazi oyunları bizim. İlk oyun arazi oyunuydu, biz kazandık. Ondan sonraki iki oyun arazi oyunu değildi ve onlar kazandılar. Arazi bizde. Tek korkum şuraya inmeleri. Buraya inerlerse çok zor durumda kalırız. Alan onlara verirse eğer. Ruslar buraya inerse çok zor durumda kalırız. 2 kilimiz var zaten. Kafadan 2 kil öndeyiz. Savunma hatlarını kırdığımız anda oyun bizde. Aşağı tarafa dolanmamaları için şuraya da ekip gönderdik bu arada. Bir dakika sonra bir sonraki alan da belli olacak. Kimse ortaya inmiyor. Ortadaki evlere inmiyor. Rusya zorluyor, giremiyor ama bir türlü. Rusya bir türlü giremiyor dostlar. Burada tutuyoruz bölgeyi kontrolümüzde. Evet, Ruslar aşağıya iniyorlar. Bakın dediğimi yapıyor Rusya takımı. Aşağıdaki compound'a iniyor Rusya takımı. Ve indiler. İndiler. Rusya takımı aşağıya indiler. Arkasından devamı da gelecek oraya bu arada. İşte biz gitseydik oraya çok güzel olacaktı. Oraya biz gitsek çok güzel olacaktı. İniyorlar Ruslar o tarafa doğru. Çünkü biz buraya kafa atmamız icap ederse biteriz yani. Oraya kafa atmak icap ederse biteriz. Biz de şuraya gidiyoruz. Hemen yanı başlarında bulunan dağın yamacına iniyoruz. Ama tepede var. Tepede Rusya oyuncuları var. Ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl bir taktik izlediğimiz hakkında en ufak bir bilgim yok dostlar. Ama tek istediğim alanı şöyle ortalamaması. Eve ortalarsa alanı, şöyle ortalarsa bittik zaten. Ama sıkıntı yok. Bakalım 3 saniye, 2, 1. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Tam istediğim alan, tam istediğim alan çok güzel geldi. Şimdi bitireceğiz işlerini. Şimdi bitireceğiz. Hemen harekete geçiyor Rusya oyuncuları. Hiç durmaksızın hızlı bir şekilde rotate yapacaklar. Şurayı bırakmamamız lazım. Buradan geçitmememiz lazım. Burası bakın zayıf noktamız. Buradan geçememeleri gerekiyor.
Alanın dibinde kaldı Ruslar. Shift attı alan direkt. En dıştan aşağı dolanacaklar ama buradaki ekibimizi zor durumda bırakabilirler. Arkamızdan dolanıyorlar. Görün onları. Görün onları. Çok kalabalıklar çocuklar. Çok güzel. Çok güzel düşürdük birini. Çok güzelsiniz. Slicker'ı düşürün orada. Buradan dolanacaklar. Evet, burayı gördüler. Buradaki zayıf noktayı gördüler. Buradan dolanacak Rusya takımı. Hemen biz de şu arkaya ekip göndermemiz gerekiyor. Şu yükseltiye ekip göndermemiz gerekiyor, yoksa biteriz. Evet, oraya çıkıyoruz galiba. Araçla gidiyor Rusya o tarafa doğru. O yükseltiye gidiyorlar çocuklar. Yakalayın onları. Sağınıza solunuza çok güzel düşürdük bir oyuncuyu daha. Çok iyisiniz. Yakalayın onları, geçirtmeyin. Geçirtmeyin onları. Çok güzel, biri daha düştü Ruslardan. Oyuncularımızdan bir kişi yerde. Tepeden geldi Rusya oyuncuları bu bölgede. 29-32. 29-32 Rusya geçerken zor durumda kalsa da oyuncularımızı düşürmeyi başarıyor bu bölgede. Çıkmamız lazım artık. Buradan çok kalabalık geliyorlar çünkü. 29-31 2'ye indirdi Rusya farkı. Giremediler alana henüz dostlar. Henüz alana giremiyorlar. Çok iyisiniz, çok iyisiniz, çok iyisiniz. Vanu yerde maalesef. Düşürün onları, açıkta kaldılar aracın etrafında. Çok açıkta kaldılar. Vurdunuz onları, vurdunuz onları. Aldınız o killeri. Bakın tepeye kaçıyor, tepeye kaçmasın o. 28'e 30 farkı 2'ye indirdi Rusya. Bu bölgeye kafa attılar. Buradaki ekiplerimizi zor durumda bıraktılar. Burayı çok çok yalnız bıraktık bu bölgeyi dostlar. Bu bölgeyi çok yalnız bıraktık ve Rusya durumu dengeledi. Durumu dengelemeyi başardı Rusya bir kez daha. Buradaki oyuncularımızı düşürecekler. Gidemeyeceğiz bu bölgeye. Anka birini bombayla uçurdu o bölgede. Non-stop'u düşürmeyi başardık. 26-27 hala öndeyiz. Hala öndeyiz. Hiçbir şey bitmiş değil. Kulübede saklanıyor oyuncumuzun bir tanesi. Çıktı o da. Ama darlıyorlar. Çıkman lazım oradan. Koş. Koş Keskin koş. Koş Keskin koş. Kensin koş. Go ahead çıktı. Keşke bekleseydi arkadaşın orada. Ama bir bakmada isabetli olmuş olabilir. En azından onu feda ederek Go Ahead'i kurtardık orada. Bu arada yukarıda çok büyük bir çatışma dönüyor. Ruslar bu bölgeye sıkışmışlar. Öne geçmiş bu arada Rusya takımı kill sayısında. Ama ekibimiz, aşağıdaki ekibimiz burada zor durumda bırakıyor Rusları. Her ne kadar önde olsalar da bir sayıyla bu ekibimiz bırakmayacak onları bu bölgede. Düşürüyoruz. Çok güzelsiniz. İki oyuncuları yerde. Yazalım o killleri birer birer. Çok iyisiniz. Bir bomba geldi. Molotof geldi. Yanacaklar. Yanacaklar o molotofa. O molotof can yakar. O molotof can yakar. Bravo. Çok iyisiniz. Öne geçtik bu arada kill sayısında. Aşağıdaki ekibimiz rushlıyor ama bomba yedi. Bomba geldi orada ekibimize. Çok riskli hareketler bunlar. Bunlar çok riskli hareketler. Yukarıda bir ekip daha var çünkü Ruslardan.
Alan belli olacak dostlar. Hapsettik bildiğin alana. Evet, alan bir kez daha bizde. Alana hapsettik. Çıkamıyor Rusya buradan. Ama buradaki çok güzelsin, çok güzelsin. Orayı bitirerek Go Ahead Deagle var ya. Yine yapacağını yaptın Go Ahead Deagle. Bravo Go Ahead Deagle. Alana hapsettik. Çıkamıyorlar. Hiçbir yerden giremiyorlar. Her yerden tutuyoruz Rusya'yı. 22 kişi kaldılar. Ama şu tepeden çıkabilirler işte. Bu tepeyi tutmamız lazım. Arkamıza sızabilirler bu tepeden. Pesimist vurdun onu. Çok iyisiniz. Hücuma geçiyoruz burada. Birer birer düşüyor Rusya oyuncuları. Birer birer düşürüyoruz bu bölgede. Çok iyisiniz. 20 kişi kaldı. 5 fark attık Rusya'ya. Alan bizden yana bu oyun. Alan bu oyun bizden yana. İlk defa Rusya bu bölgede baskı kurmaya çalışıyor. Ama araçlarıyla kafa atacaklar. Araçlarıyla ilerliyor Rusya takımı. Bütün kuvvetlerini şu çukura çekecek Rusya takımı. Bizimkiler ama bana mısın demiyorlar. Birer birer düşürüyoruz Rusya oyuncularını. Biz de hata geçiyoruz bu bölgede. Çok iyisiniz. Biz de hata geçtik. Bir oyuncuları daha yerde Rusya'nın. Çok iyisiniz. 17 kişi kaldı Rusya. Zaman taarruz zamanı. Büyük taarruza geçiyoruz ufak ufak. Büyük taarruza geçiyoruz dostlar. Ama aşağı taraftaki bulunan oyuncular hala evi terk etmiş değiller. Dikkat etmemiz gerekiyor. Koşan oyuncuları var bu bölgede. Kaçmaya çalışıyor. 16 canla paçayı kurtardı. 16 canla paçayı kurtardı. Farkı ona çıkardı takımımız. Rusya'yı alana hapsettik, alan dibine. Aman aman diyelim. Aman kaç oradan. Aman kaç oradan Dips. Ruslar baskı kurmaya çalışsa da kişi sayısının verdiği dezavantajdan dolayı eriyorlar. Her ne kadar basmaya çalışsalar da birer birer düşüyor Rusya takımı. Go Ahead Deagle birini daha düşürdü o bölgede. Bravo çocuklar, bravo. Basmamız lazım artık. Teker teker düşürüyoruz Rusya takımını. Çok iyisiniz. Bravo. Birer birer yerde kalıyor Rusya takımı oyuncuları. Birer birer düşürüyoruz burada. Tepeden sarıyoruz. Dağın etrafından sarıyoruz. Araya kıstırıyoruz Rusya'yı. 11 kişi kaldı. Sağlı sollu giriyoruz. Sağlı sollu dalıyoruz üstlerine. Allah ne verdiyse giriyoruz. Büyük ihtimalle mehter açtı birisi şu anda arkada. İletişimi falan bırakıyoruz müzikle. Telepatik bağ kuruyoruz. Bravo. Ruslar kaçıyorlar. Ruslar köşeye sıkıştılar. Van Dijs arkalarında kaçanları yakalıyor birer birer. Van Dijs bir kişiyi daha düşürüyor bölgede. Ruslar 7 kişi kaldı. Van Dijs oynuyor. Van Dijs basıyor üstlerine. Birer birer düşüyorlar. Bir kişi kaldı. O da can basıyor. O da düştü. 3 kişi kaldı. 4 kişi kaldı Rusya takımı. Onları da buradaki ekibimiz sarıyor. Onları da buradaki ekibimiz oynuyor. Bir tava atarsak bütün morallerini bozabiliriz. Bravo çocuklar. Pesimist. Bir canı kaldı onun. Düşürdü pesimist de onu.
Bir iki oyuncusu kaldı Rusya takımının. Birisi yerde. Son oyuncuları arabanın yanında smoke basıp bekliyor. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Arabanın yanında bekliyor. Öldürmeyeceğiz galiba. Tavaya gideceğiz. Tavaya koşuyoruz. Evet. Tava zamanı. Tava zamanı çocuklar. Öldürmeyin, tavalayın. Ve öldürüyoruz. Öldürüyoruz. Birisi gaza geldi. Kill almak için. <laughs> Öldürdüler. Bravo. Çok güzel. Türkiye durumu 2-2'ye getiriyor dostlar. Bir sonraki maç final maçı. Bu maçı alan oyunu kazanıyor.